Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne Clash of Clans oynuyoruz. Evet, bugünkü videomuzun konusu e, sizin de benim de uzun süredir beklediğimiz Köy Binası sekizde Kupa Kasıyoruz serisi. Beklememizin <laughs> sebebi ise arkadaşlar şuradan göstereceğim üzere en yüksek kupaya çıkmak istememdi. E, yani bir önceki videodan biraz da ileride olalım ki ilerleme kat edebilirim, yoksa geriye düşeriz. Biraz da kupam düşmüştü, onu bekletiyordum. Şimdi öncelikle bir tane ordumu göstereyim arkadaşlar sizlere. Ordumdan şöyle bir değişiklik yaptım. Ee, gördüğünüz gibi on tane Valkyrie var artık. Valkyrie'den kısıp bir tane fazladan golem alıyorum. iki golem yapmamı söylemiştiniz. Ben de gerçekten faydasını gördüm açıkçası. iki golemli daha iyi. Ee, yine deprem zaten. Hemen aramaya başlayalım. Bu arada bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizden sevdiğini görürsem, istediğini görürsem daha sık getirmeye çalışacağım. Her zaman gibi söylüyorum zaten. Ee, sizler ne kadar isterseniz ben o kadar sık sık getirmeye çalışıyorum videolardan. Şimdi daha çok köy dokuzlara saldırıyorum. Onu da gösteririm, aldığım kupalar vesaire. Genellikle iki yıldız alıp böyle on beş yirmi o civarda kupalarla ilerliyorum arkadaşlar son zamanlarda. E, depremin tabii ki faydası büyük şu anda bana. Şimdi şu köye saldırabiliriz aslında. Umarım işler yolunda gider. X aylar yere bakıyor da. Hayır olsun artık. Depremi yolladım. Önemli olan zaten oradaki duvarlar. Şöyle bir golem, şöyle bir golem. Ama harbiden iki golem çok rahat arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Siz de kullanmıyorsanız iki golem yani kullan, gerçekten elinizi bayağı kolaylaştırıyor. Yalnız buradaki duvarı aşamadık. O biraz sıkıntı. Buradaki golem pert olabilir. Boş yere gidebilir. Ee, nedir? Öfke büyüsünü erken kullandığımı söylüyorsun da şimdi bak merkeze girdi. Anında basmam lazım ki oradan hemen temizlik yapalım. Ee, şifa büyüsünü de atmam gerekiyor. Aslında merkeze dönselerdi iyiydi ya. Şöyle şuraya da şifa büyüsünü atacağım. Ölmesinler. Abi şu köy binasını alın ya. Heh. Zaten iki yıldız için giriyorum arkadaşlar. Ee, iki yıldız alalım bari yani. Tamam, ilk yıldızı aldık. Sırada ikinci yıldızımız var. Onu da alırız zaten. Yüzde toplaya toplaya alırım ben şuralardan. Gerek bile kalmadı. Kralımız vesaire var, var hala. Ee, bunlar temizlik yapsın. Bu arada arkadaşlar e, bu videoyu yayınladığım zaman muhtemelen on bin abone olmuşuzdur veya e, o gün olacağızdır. Yani cumartesi günü yayınlayacağım ben bu videoyu. E, on bin olacağız muhtemelen arkadaşlar, bir aksilik çıkmazsa. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. Özel videoda gelecek inşallah. Ee, hemen ondan, ondan da bahsedeyim ufakça. Kralın yeteneğini basmamışız. Çok da önemli değil zaten, aldık yüzdemizi. Ee, ondan da bahsedeyim ufakça. Videoyu yayınladım aslında dün, ancak YouTube'da ilgili bir sıkıntı oldu. Bir daha silmek zorunda kaldım. Açıklama kısmındaki Facebook linkine tıklayarak e, sayfaya gidebilirsiniz arkadaşlar. Orada bir E, durum paylaştım. O durumun altında hashtag ile bana soru ve challenge'larınızı yazmanızı rica ediyorum. E, sizlerin isimlerini de videoda çıkartarak o şekilde bir interaktif bir video yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi sorularınızı ve challenge'larınızı Facebook sayfasından e, bana iletebilirsiniz. E, bu şekilde de duyurmuş da olayım onu. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Yanımda olduğunuz için arkadaşlar. İnşallah daha nice on binlere, yüz binlere e, sizlerin güzel yorumlarını alıyorum zaten. Sağ olun, var olun. Buradan da on dokuz kupa aldık arkadaşlar. Ben tekrardan ordumu basayım, bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci saldırımda karşınızdayım. Bu köye saldıracağım. yirmi yedi kupa teklif ediyor. Gerçekten güzel bir miktar. Hemen şuradan e, şu depremlerimi şuraya yollayayım. Aynen öyle. Tamam. Ondan sonra bir golem, iki golem, üç golem, dört golem, beş golem diye bir şarkıya giresim geldi niyeyse. Allah Allah. Tamam. Dur. Oy. Golem pert. Golem pert. Büyücü çıktı lan. Abi bu nasıl bir şanstır ya. Şurada hemen bir öfke kullanmak zorundayım abi. Direkt merkeze girelim. Saha. Tamam. Merkezde de bir şifa. İki yıldız almamız önemli abi ya. İki yıldız alalım arkadaşlar. İki yıldız çok zor. Hiçbir şey kalmadı ya. Ne büyücü. O klan kalesinden çıkan büyücüler işte arkadaşlar. Zehir yok ya. Deprem kullanıyoruz. Ee, ondan dolayı bize çok çok problem yarattı. Klan yeteneğini bastım. Yüzde toplamayı bekleyebiliriz aslında. Yani böyle üçer beşer diyeceğim de çok bekletiyor abi ya. Bak burayı bile yıkamadık. Bu yani bu yüzde kaç edecek? Ee, neredeyse on dört, yüzde on dört toplamamız imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü elimizde asker yok fazla. Ve boş alan yok yani toplayabileceğimiz. Yani şuraya atıyorum, ta-, koyayım, tamamdır. Onu yıktıktan sonra ölecek. Bunlar beklesek bir yüzde iki, üç diyelim. Hadi hepsine ikişer tane gelsin. altı yine eksiğimiz olacak. Şunu alabilir miyiz? Alabiliriz. Hadi iki de ondan gelsin. Yok. Bekletmek istemiyorum sizleri boş yere. Ee, aynen ya. Bekleme değmez gibime geliyor. Bakalım. yüzde kırk oldu. Şu yüzde kırk iki yapsa kırk bir yaptı. Şunu da yollayayım. Tek tek aldık bu sefer. İşte dediğim gibi arkadaşlar, klan kalesinden çıkan büyücüler hemen golemimizi patlattı orada. Düşük de seviye golem olunca maalesef dokuz kupa aldık. Ancak fena değil arkadaşlar, ciddi söylüyorum. dokuz kupayı bulmak için dakikalarca aradığımı bilirim ben. Her neyse bir saldırı da yapacağız. Bakarsınız dört saldırı yaparız. Belli olmak, belli olmadı arkadaşlar. Tekrardan oradan bahsedeyim. Bir köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, son saldırımla karşınızdayım. Bu köye saldıracağız. yirmi dokuz kupa teklif ediyor. iki yıldız alırsak yaklaşık olarak on sekiz on dokuz civarı kupa alırız gibime geliyor. Bakarsınız yirmi bile alabiliriz. Şöyle depremi ortalayacağım. Aynen.
Yollayamadım ha. Tamam. Sağ tarafta kıramamışız. Çok da önemli değil zaten. Tamam şöyle. Okey. Yine başladım tamam tamam demeye ya. Bazen bir kelime takılıyor arkadaşlar ağzıma. Bütün video aynısını söylüyorum ya. Evet. Bak şu an içimden öyle bir öfke ve şifa üst üste atasım. Aha. Bu sefer aynı hataya düşmedim. Hemen abi. Çok tehlikeli. Valkyrie'lerin en büyük düşmanı ne diye sorarsanız büyücü, büyücüler arkadaşlar. İnanılmaz anında eritiyor, bitiyor, bitiyorlar, farkında bile olamıyorsunuz. Bir balon, balon çıkarsa e, ejder de o kadar değil. Bir balon iki büyücü. İkisine çok dikkat edin. Üç askere bu oyunda dikkat edeceksiniz Valkyrie saldırıda. Üç beyaz gibi oldu lan. Neyse. Evet şöyle. Oo tamam, rahat alacağız abi yüzde elli. Çünkü çok fazla boşta birim var şu anda. Bir kısmı da Arçelik'te. Tamam tamam yapmıyorum daha. Daha yapmayacağım söz. Söz vermeyeyim de. Neden? Ne olur ne olmaz. Belli olmaz şimdi benim işim biliyorsunuz. Evet güzel. Güzel, iki yıldızı rahat bir şekilde aldık. Zorlamadı bizi. Yani bu köyler yani bana az geliyor arkadaşlar. Biraz daha zor. Ego kasayım biraz. Güzel oldu ya. Aynen. yüzde altmışa kadar ulaştık. Golem. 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 Bir daha tekrar ediyorum. Bak burada savunma birim yok kardeşim. Şuradan dolanıp gelsen de hani ne bileyim. Sen bilirsin yine de. Sen özgür iraden. Kimse kimsenin işine karışamaz. Herkesin işine kimse karışamaz diye bir atasözümüz var biliyorsun. Eşofmanlı bir abimizin atasözü.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Evet onu da yıktığımıza göre bitiriyorum ve on dokuz kupa tahminim doğru çıktı. on dokuz kupa aldık ve bu şekilde e, bu bölümün sonuna geldik. dört saldırı yapacak normalde arkadaşlar. Aklımda vardı da çok geç bir saat oldu. Şu anda videoyu da yetiştirmem gerekiyor. Size şöyle ufaktan ya, ya gitmiş abi, altı saat öncekiler falan var. Şöyle bak, bakın arkadaşlar, şu orduyla bu şekilde iki yıldız falan ala ala e, kupa kasıyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Yolumuzda böyle devam ediyoruz. Bir dahaki videoya muhtemelen Usta bire çıkmış olacağız. Şu anda beşinci sıradayız. Usta ikide. Bir dahaki videoya dediğim gibi Usta birde oluruz inşallah. Ondan sonra da artık şampiyona son adım. Ee, bakalım nasıl olacak. Ben de heyecanlıyım. Bu hesabımla daha önce çıkmamıştım. Birlikte çıkacağız ve iki bin taş da alacağız. Ee, bu arada bir şey daha var. Şuradan son duvarımda basacağım arkadaşlar size. Son duvarımı ettim. Son duamı ettiğimden çevirdim ama anladınız siz. Neyse. Ee, şöyle gördüğünüz gibi iki yüz yirmi beş tane e, gel lan buraya. Kalk sen. Kalk sen. Ha. Aynen şöyle şöyle dizebile, dizebilemedim ki. <laughs> Vallahi ya. Ha. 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 Şöyle. Gel. Hop.
Hop. Hop. Oraya değil. Hop. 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 Yok öyle değil. Tamam. Şöyle yukarıya. Böyle şekil bir şey yapacağım. Bunu sileceğim bir daha biliyorsunuz da. Yani niye yapıyorum şu anda bununla uğraşıyorum. İnanın anlamadım ama şu an acayip yapasım geldi. Çok güzel değil mi? Çok güzel görüntü oldu şu anda. on dokuz dokuz. Burayı tamamlayalım. Tüh, Allah seni kahretsin. Şöyle bir görüntü oldu arkadaşlar. Fullledik duvarlarımızı Köy Binası sekizde. Size de öneririm yani fullleyip geçin. Köy Binası dokuza rahat edersiniz. Bu hesabımı, bu hesabımı diğer hesabını köy binası on yapınca bunu köy binası dokuz yaparım. Öyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Burada da bir şey kalmaz zaten. Daha sonrasında e, Şampiyonlar Ligi'ne çıktıktan sonra bu hesabımla da köy binası sekiz arkadaşlar için bilgilendirici videolar çekmeye başlayacağım. Şu anda çekemiyorum kupa kastığımız için. Her neyse e, tekrardan hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Destekçim olduğunuz için on bin aboneye birlikte geldik. Umarım nicelerini birlikte görürüz. E, videoyu da beğenmeyi unutmayın bu senenin devamı için. Varsa herhangi bir sorunuz, düşünceniz yorumlarda yazabilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmındaki Facebook sayfasına mutlaka mutlaka gidip beğenmeyi unutmayın. Bildirimde alırsanız en yeni durumlardan anında haberdar olursunuz. Ee, kendinize bakın, sonraki videomuzda görüşünceye dek hala kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.